Yazıyor mu adam?
Dördüncü vardı. Nasıl yapacağız? Ben çıkayım, siz oynayın.
Yok amına.
Ya.
<laughs>
Ama arkadaş sonra gelsin ya. Şu anda
Ama Truizm nasıl yapacağız? Ben bilmiyorum. Sen bir el sonra gelsen olur mu gülüm?
oğlum adam senin dilini bilmiyor ki, çeviriyle konuşuyor muhtemelen.
Ciddi misin? Yo,
Abi gerçek.
Bir de
buradayım yazmış bana. Abi ama ad-
Abi gerçekten Japonsa. Aa biliyorum diyor lan.
evet.
Nereden biliyorsun lan?
oğlum abi başlat hadi yazdı zaten ya.
Bizi trollüyor ibne. Japonmuş.
<laughs> Japon Japonum demedi ki zaten.
<laughs>
Oğlum Türkiye'de olmuş olmuşum birçok defa. Yok artık ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sen ciddi misin ya?
Konya'nın neresindesin lan? Konya'nın neresinde oturuyorsun? Açık mahalle ver. Her yerini biliyorum ben.
Antalya, İstanbul. Tamam oğlum, sadece Antalya İstanbul'u saydı. <laughs> Konya altında.
Konya. <laughs>
Altındayı da yazabiliyor ama bu yalan ya. Bizi işletiyor ya.
Hadi başlayalım ya.
E tamam o zaman bir el atalım Emir, bekle. Başlat kanka. Emir sen var ya. Biz seninle sadece C S Valorant oynayalım Emir.
Yok abi ben diğer
Adam gitti lan. Oğlum senin yüzünden adam gitti lan.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Anam ne oluyor?
Küstürdünüz Emir'i.
Ananı satarım. Ananı satarım.
Ne oldu? Sakin ol. Bir şey yok.
Şşş.
Bir şey yok.
Kardeşim sağdaki senin, soldaki... Nereye gittiniz lan? Abi ev.
Tamam bak sakin olun.
Oo.
Oğlum adam paralı biz.
Bu yeşil altın kim lan?
Ben ben o. O benim.
Ananı satarım, sen bir gel.
Bu bayağı iyiymiş lan.
<laughs> Evet arkadaki daha iyi lan.
Şşş.
Arkadaki de fena değil.
Siktir edin olma yani.
<laughs> Oğlum üstüme gelmeyin lan.
Aa, lan nereye gidiyorsun?
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
<laughs> Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Bakayım buna. Bu da fena değil.
Oğlum bu da fena değil ha.
Tamam. Bu da fena değil. Şimdi arkadaşlar oyun öncelikle ne yapıyor?
Ne oluyor lan?
Garip garip sesler çıkarıyor. Sıçıyor mu?
Kim çıkartıyor oğlum onu?
<laughs> Japon herhalde.
Oğlum şöyle sesler çıkarma bak, beni delirtme. Nereden susturuluyor bu?
Japon bence sıçıyor. Sıç. Ne oluyor lan? Oğlum sıçma lan sıçma. <laughs>
Yırtıl dedim amına kodumun götü. Yırtıl dedim.
Trollüyor mu lan bu?
Abi şu an ne yapacağız? Bana bir açıklayabilir mi lütfen?
Kanka bak burada aletler var.
Şurada görev yazıyor.
<clears throat> Aynen.
Hayalet plazma.
Evet bir saniye arkadaşlar. Tamam tamam bir saniye.
Tamam ben başlayayım mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa Emre arkadaşımızla beraber Ghost Watchers oynayacağız. Ee, bu oyun e, Phasmophobia'nın yan versiyonu. Öyle söyleyelim.
Bir firmanın yan versiyonu gibi bir oyun.
Kısmet.
Yok amına.
Böyle korkut gerilim tarzında bir oyun. Hatunlar fena. Erkekleri dümdüz yapmışlar. Aynı böyle. Sadece kıyafetleri değişik. Ama hatunlar taş gibi. O yüzden başlayacağız.
Ne yapıyor?
Evet Emre'cim. Anlat bize bu oyunu.
Kankam şimdi odaklanamıyorum, şu arkamdan osurma sesleri çıkıyor şu adamdan.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi ee, şuradaki malzemelerimiz var, tamam mı kankam? Bunlar her hayalete göre bütün malzemeler farklı farklı işlevleri oluyor. Ee, mesela diyelim ki bir darkness, böyle karanlık bir <laughs> hayaletimiz var. Ee, buna mesela şu kutsal şey var ya, artı işareti, haç. Haç onda işe yarıyor mesela. Ee, yani hayaletin tipini öğreneceğiz, şeklini öğreneceğiz, ayak izine bakacağız. Taba bastığımızda ama sıçma içine, şunu sen mi kullandın?
Evet de ben bilerek yapmadım ki.
Tamam kankam, neyse sorun yok. Taba basıyorsun. Orada termometre, elektromanyetik alan sensörü.
Evet.
Bak bunları ölçeceğiz.
Ha, ona göre hayaletler çıkacak.
Aynen. Oğlum çıkalım şu oyundan ya.
Benim el fenerim yok.
Ben böyle oynayamayız.
Ya bu adam sallıyor.
Oğlum bana, bana gelmiyor osuruk sesi.
Bana çok fena geliyor. Öyle böyle değil hem de.
Bana <laughs> öyle böyle değil.
Bana
Yani böyle var ya, osturmuyor. Sıçıyor resmen. Bir de oh moh yapıyor orospu çocuğu.
Aa.
Oğlum bu ne lan amına?
bana niye gelmez oldu?
Lan yavaş, yavaş sıç, yavaş, götün delinecek amına kodumun oğlu.
Ba- bana niye gelmez oldu?
Şile.
Ha, burada ayarlar varmış. Herkesin sesini kapatmışım ben. Onun sesini kapatın, bir şey olmaz.
Yani nereden kapatılıyor ya?
Böyle ayıp şeyler yapar.
Sessiz sohbet.
Bak E S C'ye bas, ses sohbete gel. Orada sesler var.
Oğlum kapalı sesi ama yine geliyor.
Aa.
Kanka bana gelmiyor şu anda.
Ya ben de şu an gelmiyor.
Bana geliyor.
Ananı satayım, hayalet!
Lan! Ya beni düşürdü.
Oğlum hayaletin burada
Ben gördüm hayaleti.
Oğlum bir dakika, beni, be, be, beni nasıl düşürebiliyor lan?
ne işi var? Oha, hayaletin burada ne işi var?
Ananı satarım.
Sert bir hayalet galiba.
Kaçışa bak. Ben de el feneri istiyorum ya.
Neyse. Kanka bak şimdi gel. Nerede? Fenerleri almışlar hepsini ki. Bak şuradan ne alabiliriz?
Ya ben öldüm mü?
Yeniden kuralım mı? Yeniden bir kuralım. Yunus.
Tamam, bende el feneri var.
Kanka yeniden bir kuralım mı?
Vuralım yeniden.
Tamam.
Tamam, kapatıyorum.
Bu olan gitti. E ben niye kayboldu bu?
İçeride geziyor ya.
Dolu değil mi abi?
Ancak o E S C'ye bas, E S C'ye bas. Ee, çıkışta.
Tamam, yeni oyun kuruyorum.
Hı.
Bilmediğiniz adamlar almayın. Burada genelde böyle tip tip değişiklikler oluyor.
Es. Artık bizim izleyicimiz. <laughs>
Allah sıra. Aman akıllı.
Osura osura oynuyor göt ya.
Ha, sağ klikle atıyormuş.
Evet evet.
Anladım.
Başlarsak anlatacağım zaten.
O değil de benim anlamadığım şey var. Biz özellikleri açmadık, şeyi açmadık.
Emre Salih kim var ne
Ee, göre, görev çok ağır geldi.
Şu Japon var bir tane bak. Aynen.
Hadi katıl.
Kodu söyle. Ee, bekle ben gireceğim sana şimdi.
seksen.